C H P'ye Kılıçdaroğlu çok iyi gidiyor. Kılıçdaroğlu hem efendi, hem asil, hem karakterli bir insan. Kişiliği de güzel, nurlu bir insan. Ee, C H P'liler Sayın Kılıçdaroğlu'na iyi sahip çıkarlarsa C H P şahlanır. Sayın Kılıçdaroğlu'na titiz bir sadakat anlayışı, saygı anlayışı olursa e, tavrı iyi. Mesela seyit olması da güzel. Onun için bir güzel avantaj. Nezaketi iyi. Mesela taşkın bir üslup kullanmıyor. O da güzel. Hep itidalli, dine karşı çok saygılı. Şahane bir atak oldu. Ee, tavsiyeleri, tavsiyelerimizi dinleyen bir ruhu görüyoruz. Bu güzel. Dine karşı, İslam'a karşı içlerinde derin bir muhabbet olduğunu, e, aydın Müslüman, ilerici Müslüman ruhunu yansıttıklarını görüyoruz. Bu C H P için muazzam bir atak, çok güzel bir durum. İç açıcı, güven verici. Sayın Kılıçdaroğlu'nun o güzel ataklarıyla güzel netice alınıyor. Ee, özellikle dindar yöneticileri, aydın, modern dindar yöneticileri C H P daha çok koruyup kollasın. Kılıçdaroğlu zaten bağnaz karşıtı. C H P'nin içindeki dindarlar da zaten bağnaz karşıtı. Onlara bağnazlık dersi vermeye gerek yok. Adam direkt dinsizlik adına çıkıyor. Böyle olmaz. Sayın Kılıçdaroğlu dindar fakat bağnazlığa karşı bir ruhla ortaya çıkıyor. Bu çok güzel. Ama öbürü direkt dini kökten kabul etmiyor. Acımasız, enaniyetli, kibirli, sevgisiz ve saldırgan oluyor bir kısmı. Bu C H P'ye çok büyük zarar verir. C H P güzel bir imaj çalışması yapıyor. Güzel bir imaj yenilemesi yapıyor. Böyle devam etmesinde çok büyük fayda var.
Sure.
Böyle giderse çok iyi.